Hı hı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte ateş ve su oynuyoruz arkadaşlar. Ee, çok zaman e, bu arada babamla oynuyoruz. Çok zamandır video çekmiyordum. Şimdi bir çekeyim dedim. Ee, ateş ve suyu oynayalım dedik. Ee, böyle oynuyoruz babamla. Şimdi e, babam <laughs> babam su, ben ateşim arkadaşlar. Tekrar şöyle. Az kalsın ben gidiyordum ha. Şöyle arkadaşlar. Bu arada kanalım böyle miydi burası? Böyle değildi.
Sen de.
Ben güncellendi ya.
Sen bas oraya.
O yüzden. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Firefox'ta güncelleme olduğu için bu bilgisayarda biraz hata yaşadık. O yüzden e, Google'dan <laughs> oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ilk bölüm tamam. Ee, hı, evet arkadaşlar. Şimdi burada baba <laughs> nereye gittin, daha plan yapmadık.
Burası benim yerim. Sen şuradan atla.
Şimdi arkadaşlar ne yapacağımızı e, bulacağız. Biz her zaman yapamayabiliriz ama buradan şunu açacağız.
Sen içeri gireceksin. Gir içeri. Şu yeşili açacaksın. Hayır, bu taşı ileri
Oldu mu?
yukarı mı almamız lazım? Dur ben çıkayım ama. Bir dakika.
Ne olacak acaba?
Bu taşı şu şeyin üstüne mi atacağız?
Senin aşağı gelmen gerekiyor. E ben nasıl yukarı çıkacağım?
Bir dakika bir dakika.
Bir dakika, benim yukarı çıkmam lazım.
Bu, bu taşı, bu taşı aşağı indirmemiz gerekiyor.
Aa, ben burada kaldım.
Sen orada kaldın da kalmayacaksın. Ben aşağı ineyim.
Ama nasıl ineceğim?
Bekle biraz.
Ha, böyle. Arkadaşlar planımız
Hayır, bu taşı, bu taşı aşağı atacağız.
planımız biraz olmadı.
İyi olmadı. Şimdi bu taş aşağı aşağı düşecek.
Yani oluyor gibi ama tabii düşebilirsin.
Düşecek düşecek.
<laughs> Düşmedi.
Düşmesi lazım.
<laughs> Biraz daha şey yap. Ben, tamam şimdi çok <laughs> ne yaptın baba ya?
Oo, çok gitti.
Arkadaşlar e, daha fazla video çekeceğiz.
<laughs>
Daha fazla videolarımda daha çok da video çekeceğiz. O videoların içinde başka videolar da olacak.
Gevezelik yapma da oyununu oyna.
<laughs>
İnmiyor ki bu oğlum. Acaba başka bir şey mi yapacağız?
Arkadaşlar.
Buraya birisinin basması lazım.
O zaman ben şu, şuradan çıkabilir miyim diyeceğim.
<laughs> Nasıl çıkacaksın?
Hadi be. Aa, aklıma bir şey geldi.
Dur dur şimdi, şimdi düşecek dur. Hadi.
Bir dakika. Hadi be, hadi be. Orada kendimi sıkıştıracağım aslında da.
Bir dakika ya, ben buraya, benim buraya çıkmama gerek yok. Yanlış yapıyoruz. Bu taşı şu düğmenin üstüne getireceğiz.
İşte daha demin onu yaptın ya. Amaç bu.
Ay fazla kaçtı.
Amaç bu.
Ben aşağı inip şu düğmeye basacağım.
Onu yapman gerekiyor. Benim de şuraya elmasımı alayım ama.
Kolu çevireceğim. Hayır hayır hayır. Sen oraya girmeyeceksin. Ben kolu çevireceğim. Boş ver elmasını. Gel. Bu kadar aslında.
Geliyorum.
Boşuna abartıyoruz.
Ama <laughs> yine elmasım.
Sen oraya, ben buraya. Sen öbür tarafa gideceksin. Ben şu... Oğlum oraya.
Baba tamam, elmasımı aldım.
Haydi.
Hadi dikkatli ol.
Ben geldim.
Yanmazsın inşallah. Hadi bakalım. Ben de geldim arkadaşlar. Ee, iki dakika daha vaktimizi harcadık. Evet arkadaşlar.
Kaç bölüm?
Oo, bu ne? Yok artık. Şimdi bize geliyor sıra.
Beyaz düğmeye basman lazım. Aa bir dakika, sen oradan geçemezsin. Ben bu sefer ben basacağım.
Evet. Evet. Dedim.
Maşallah.
Hım maşallah. C.
Şimdi sen mavi düğmeye basacaksın. Mavi düğmeye ben mi basayım, sen mi basarsın? Senin basman lazım. Sen şunun üstüne bir zıpla. Taşın üstüne. Ah be Kerem, yapma onu.
<laughs> Ya aslında tekrar yaparız. Bu zaten kolay.
Hadi tekrar. Peki.
Baksana.
Uzun.
Labirente bak.
Ama uzun ne kadar gidiyor bilmiyoruz ki. Geç geç geç.
Ya. Çok acelesiz bir şey.
Zıpla zıpla üstüne zıpla. Ben seni iteceğim, dur. Yavaş yavaş iteceğim.
Ay.
Zıpla. Bık bık. Hop. Aa çok kolaymış.
Anam. Bak. Work as team and göç falan.
Hadi son bölümümüzü oynayalım.
Evet arkadaşlar, son bölüm.
Kaçıncı bölüm bu?
Bitiriyoruz. Yine aynı.
Altıncı bölüm mü? Yok, biraz daha büyük. Bekle orada sen.
Yine senin. Ama benimki çok fazla oldu arkadaşlar.
Ne kadar uzun bir yol.
Babamınki biraz az oldu. Şimdi birazdan bitireceğiz.
Hadi gel bakalım taş.
on beş dakika, on beş olabilir. Yani on beş dakika. Ya ne yapıyorsun?
Bık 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 bık. Taşın üstünden zıplayacaksın yine.
Kada bık kada hık kada bık.
Gel.
Hop.
Bekliyorum hadi. Yukarıdan.
Bir de bok bir de. Nereye? Hmm, nereye?
Gel. Bık bık. Bu da kolaymış.
Aynen bu da kolay.
Bitti.
Aa, ben nereye gittim?
Sola gideceksin. Ah bir dakika, sen nasıl geçeceksin oraya hakikaten? Bir bakayım, dur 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 dur.
He. Sen onu şey yapacaksın.
Hadi gel.
Tren. Hadi be, biraz daha gelseydin.
Bekle. Bay bay. Bık bık.
En öne ben varacağım. İşte bu. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Koronasız bakın. Bay bay.